Herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Bugünkü video konumuzda Microsoft Excel'de sayıların tarihe dönüşmesini nasıl engelleyebileceğimizi göreceğiz. Bunu yapabilmemiz için bir tane Excel sayfası açıyoruz ve burada diyelim ki örnek olarak bir bölü iki sayısını girmek istiyorum. Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi bu otomatik olarak tarihe dönüşüyor. Bir tane daha gireyim. bir tire beş yapayım örneğin. Yine bu otomatik olarak e, tarihe dönüşüyor. Şimdi bunun engellemenin yollarını göstereceğim size. Buraya boş bir hücreye geliyorum. Bunu engellemek için böyle bir tane tırnak işareti açıyoruz. bir bölü iki yazıyoruz ve bıraktığımızda gördüğünüz gibi hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam ediyor. Ee, başka bir özellik, buraya bir tane boşluk bırakarak bu hücreye bir bölü sekiz yazalım. Böyle yazabiliyor. Bir tane daha özellik göstereyim. Diyelim ki e, bütün bunları seçiyoruz. Bu sütun olduğu gibi. Hatta bir tane daha yeni seçeyim. D sütununu seçtim. Sağ tıkladım. Hücre biçimlendir diyorum. Ve buradan sayılardan kategoriye metnini seçiyorum. Tamam'a tıklıyorum. Ve buradan şimdi diyelim ki bir bölü yedi yazdığımda artık olduğu gibi kalıyor. bir bölü dokuz. bir veyahut da tire yedi, sekiz yazdığımda böyle olduğu gibi kalıyor. En pratik yolu sonuncusu gösterdiğimdir. Çünkü e, bir defa yaparsınız ve istediğiniz kadar yazarsınız. Veyahut da hatta başka sütunlara da bunu uygularsınız. Yolunuza böyle kolay bir şekilde devam edebilirsiniz. Bu videoda böyleydi. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.